Hadi aç gözleri aç biraz poz ver kameraya. Evet. Tamam şimdi buraya... Bak gözleri kaparsan gerçekten daha kötü oluyor. Açık dur. Abi şu an geri dönme imkanın var mı? Yok. Bitti mi? Abi niye ya? Zorla mı? <laughs> Bak ben size... 50 lira vereyim indirim Abi... verecek şimdi. 10 senedir kullanıyorum ben. Yani. Baba. <laughs> Öyle söyledim sana. Yok Ay, bir şey Osman yok. Son, yok. Daha Nereden? Daha Hangisi? Bu mu? Buradan mı? Heh, onlardan. Abi ben buradan tutamam. Ben buradan tutayım en iyisi. Abi. Mavilere <laughs> dokunma kesin. Tamam. Şş, oğlum bak. Bak kesin ama dokunma. Ya dönüyor. abi akıl işimi <laughs> ya. Ya bir daha siz yola çıkarsak biçim ya. <laughs> ya şerefsiz misiniz nesiniz ya? <laughs> Şuraya bak ya. Bismillah, başlıyoruz mu? Haber ver ver ver. Daha iyi oluyor. Abi vallahi çok korkuyorum İndirin beni. <gülüyor> Ay. Allah'a sığa geliyorum 3 2 1 Haydi bakalım. Size çok açık söylüyorum. Bak siz de muhatabı kesiyor. Anasına Ulan. Aa. Ya yemin ediyorum. İndirir <laughs> de. Ya oğlum delik. Beyler siz de yola çıkarsam götür ya. Ulan fıçım amına koyayım. Ya oğlum indirsinler söyleyin şuna bak. Harbiden diyorum bak tansiyonum yükseldi. Ey! Ya bu dedim ki tamam, şuna sık basın şu <laughs> kadar ya. Tamam biliyoruz biliyoruz. Hay hay hay. Vallahi iniyorsun. tansiyonum yükseldi. Tamam biliyoruz. E, elini ver elini ver. <laughs> elini ver anasını. Tamam. Aa Aaa dur. Ulan yiğit tak <laughs> girdim lan. Hay. Abi manyak mısınız ya? Tamam biliyoruz. Ulan ben gondola <laughs> binemeyen insanı neye bindirdiniz? Iniyoruz, ay. Biliyoruz. Ay. Gözlerine sözüm Neredeyiz? Allah. Bakamam. <laughs> Abi biz niye bu kadar duruyoruz yukarıda? Allah'ını seviyorsan indir ya. Buna para veriyorum, eziyet çekiyorum ya. Beyler kamera parasını ben vermem alın bak cebimde para kalmadı. Ay. Ölüyorum. Vallahi de billahi de ölüyorum. Allah indir artık amına koyayım. abi bilerek bak yemin ediyorum bilerek tutuyor ya. Oğlum zaten salıyor, bu kız salıyor, ters ters, ters baktı bana. Vallahi ters ters baktı. Ay kafamı oynatamıyorum. Ulan bir sus oğlum. Ya dur be abi ne susu lan ne susu. Ya. Abi çok kötüyüm. Gidiyorum. Vay. Oh. Vay. Öldüm Bak olur. ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani diyor ya adam bir daha biner misin? Ulan sen bana 100 milyon ver ben bir daha binmem buraya. Manyak mıyım ya? Bizi gördün mü? Bak 3 kere tepe taklattırdı. attırdı. Millete bir kere attırtmıyor. Vay. Tamam, indir indir. Tamam baba. Tamam. Birazcık beni dinle Abi su ver ya, bir şey verin valla. Yalnız kamera kayıtları lütfen bayanlar izlemesin.